Selamlar arkadaşlar. Yeni Dune filmini cumartesi günü izleme imkanım oldu. İlki bir roman okuru olarak beni çok da tatmin etmeyen filmin, ikincisi ciddi oranda benden geçer not aldı. Elbette yine eksikleri var, yanlış tercihleri de var. Ancak uyarlama dediğin böyle olmalı işte arkadaş. İlk filmin eleştirisini şu videoda yapmıştım. Onun da linkine yukarıdan ulaşabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan ikinci filmin spoilerlı olacak analizine başlayalım. Beni bilen bilir. Ben filmleri yönetmenleri üzerinden okumayı seven birisiyim. Burada da size uzun uzadıya bir Denisvillenueve portresi sunardım ama bunu zaten geçen hafta video olarak yaptım ben. O yüzden ilgilisini doğrudan yukarıdaki linke yönlendirip filme geçmek istiyorum. Şimdi bu film üzerinden uzun süredir tarihin en iyi filmi tadında bir algı operasyonu yapıldığının farkındasınızdır. Yok efendim Yüzüklerin Efendisi'nde en son bu deneyimi yaşamıştım. Yok efendim sinemayı bu yüzden seviyoruz falan diyerek yüksek oktavlı betimlemelerle övülüyor bu film. Beğendiğiniz bir filmi övmenizde hiçbir sorun yok. Hislerinizi bir şekilde dışa vurmanız güzel bir şey zaten. Ama sorun övme şeklinizde. Ismarlama olduğu 10 kilometreden belli olan cümlelerle başka filmlerin başardıklarıyla kıyaslanarak yapıldığında antipatik bir imaj çiziyorsunuz. Çünkü her deneyim farklıdır. 2003 senesinde Kralın Dönüşü'nü izlediğinizde dünya dinamikleri tamamen farklı seyrediyordu. 2024 senesinde aynı şeyleri hissedebilmeniz bilimsel olarak zaten imkansız. Ki bütün bunlara filmin ihtiyacı da yok. Kendi reklamını kalitesiyle kurtarabilecek türden bir film bu. Bunca zaman Warner Bros. Yöneticilerinin yetersiz marketinglerinin sonuçları olarak maaşlı yazarlarını devreye sokması ve sosyal medya üzerinden kitleleri manipüle ederek salonlara film çekme çabası bu aslında. Son dönemde bu tarz abartılı yorumların arttığını fark etmişsinizdir sizler de sanıyorum. Neden derseniz de artık insanların sinemaya gitmediğini söyleyebilirim size. Ülkemize uyarladığımızda artan enflasyon ile beraber korkunç sayılara ulaşan bilet fiyatlarını buna sebep olarak söyleyebilirim. Bir de kabul edelim, biz ezelden beri bir korsan ülkesiyiz. O filmleri illegal yollardan izleme şansımız varsa oradan izleriz. Yaban ellerde de filmlerin dijitale düşüş sürelerinin kısalması ve ev sinemasının çok daha yüksek seviyelere gelmesi, her yeni jenerasyonda dikkat sürelerinin kısalması ve sinemada film izleme kültürünün ölmesi sonucuyla bu tarz orantısız marketing yöntemleriyle karşılaşıyoruz. Çeşitli siteler üzerinden bu filmlerin puanlarının şişirilmesi gibi durumlar da artık neyin iyi, neyin kötü olduğu algımızı da paramparça ediyor. Bu film üzerinden de bu meramımı dile getirmek istedim. Peki film bu kadar övülmeyi hak ediyor mu? Ben olabilecek en objektif şekilde sizin için filmi değerlendirmeye kasacağım. Şimdi ben bir roman okuru ve hayranı olarak bazı durumlardan şikayetçi olduğumu dile getirmeliyim. Özellikle ilk filmde bu durum çok fazla göze çarpıyordu. Çünkü o bir karakter ve evren tanıtma filmiydi. Ama bu ögeleri besleme konusunda yetersizdi. Yani Leto Atreides'i Oscar Isaac'e oynatmak havalı bir şey. Ama adama karakter yazmayınca sanki o yetersiz kalmış gibi bir algı da oluşuyordu. Filmin bütün odağı Paul ve annesi üzerineydi. Ve bu yüzden romanları okumamış kesimin bazı şeyleri anlaması zorlaşıyordu.
Kitabın en can alıcı olayı Doktor Yueh'nin ihaneti ve sizin o ihaneti biliyor olmanızdı. Film bunu saklamayı tercih etmiş. Ama karakteri size anlatmayınca o adamın ihanetinin bir ağırlığı da olamamış oluyor. Zaten biz Atreides hanedanlığını yeterince tanıyamamış ve onların yok oluşuna karşı da bir şey hissedememiştik. Öteki taraftan Harkonnen'ların korkutuculuğu iyi verilmiş olsa da onlara dair çok az şey anlatıldığından onlardan nefret edemiyorduk. Bütün bunlar hikaye anlatımı içerisinde sorunlu parçalardı. Bu filmde bu durum devam ediyor. Ancak biraz daha bir şeyler anlatma derdi var filmin. Mesela bu filmdeki en büyük eksiklerden bir tanesi de hayat suyunu içen Jessica ve Paul'un gördüğü LSD-vari rüyalardı. Ben kitapta bu kısımları okurken bir insan bunu nasıl görselleştirebilir diye düşünmüştüm. Ve gerçekten görselleştiremiyormuş. Ben Frank Herbert'ın zamanında LSD ya da uyuşturucu tarzı bir şeyler deneyip anları yazdığını düşünüyorum. Ve bunun nasıl görselleştirileceğini merak ediyordum. Ama dediğim gibi yani bunu zaten bekliyordum. Çünkü ilk filmde de çok hayati bu tarz kısımlar kesilmişti. Aslında Denis Villeneuve'in yapabileceği bir şeydi bu. Ama yapmamayı tercih etmiş. Ben buna biraz saygı duydum. Biraz romana da bir şey kalmalı sanki. Ama çok sinemaya ait bir şeydi. Görememek de biraz hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim yani. Her neyse, bir de tabii ki zaman algısı olayı var. Çünkü kitaplarda bayağı bir zaman atlama yaşanıyordu. Karakterler büyüyordu. Burada o başka oyuncuları oynatmama ya da makyajlar kullanmamak için oyuncuları yaşlandırmamışlar. Paul'un kız kardeşi doğuyordu. Hızlı bir şekilde büyüyordu. Hatta Fremen halkı tarafından bir cadı gibi görülüyordu. Ve kendisinin çok böyle Game of Thrones'taki Arya gibi bir karakter gelişimi vardı. O karakteri hiçbir şekilde hikayeye dahil etmemişler. Sadece Jessica'nın kendi bebeğiyle konuşma kısımlarını görüyorsunuz. Mesela bu sefer Fremen kültürüne dair izlediğimiz çoğu şeyi kafamızda oturtuyoruz. Harkonnen'ların ne kadar leş bir aile olduğunu, Antik Roma ve Nazi Almanyası kültürlerinden etkilenerek yaratıldıklarını da hissedebiliyorsunuz. Yönetmen abimiz zaten bir şeyleri anlatmaktansa göstermeyi sevenlerden. Kendisinin bu konuda bir röportajı bile var. Özetle sinema göstermeli abicim diyor. Ama ilk filmde göstermeyi de unuttuğu şeyler vardı. Bu sefer olabildiğince gösteriyor. Hem de nasıl gösteriyor. Özellikle Harkonnen gezegeninin siyah güneşi ve filmin ışık alan yerlerde siyah beyaz oluşu muazzam bir yorumdu. Zaten romanlarda da ihtişamlı bir cehennem gibi tasvir edilen bir yer burası. Ve bu hissi gerek müzikleri gerek atmosferiyle fazlasıyla verebilmiş. Herkesin dazlak olması gibi detaylara hiç takılmadım. Yönetmen onları tek tip bir milletmiş gibi göstermek için böyle bir yol tercih etmiş. Baron amcamızın da ilk filmde ekran süresi bayağı az gelmişti bana. Bu filmde de değişen bir şey yok. Yine çok az gözüküyor ve kendisinden yeterince nefret edemiyoruz. Aslında karakteri o kadar iki boyutlu ki bakın bunlar kötü adam diye izliyorsunuz zaten. İşte senaryoya yoğunlaşmayınca böyle sonuçlar olabiliyor. Rabban ve Feyd-Rautha için de aynı durum söz konusu. Bunlar gösterildiği her anda nedensiz birilerini kesiyor, bir yerlerde dehşet saçıyor. Ama o kadar. Arada zeka pırıltısı gösterdikleri anlar oluyor pekala. Ama romandaki strateji ve kendi iç hesaplaşmalarına dair hiçbir şey yok. İma edilen bazı şeyler var ve çoğunlukla boşlukları siz dolduruyorsunuz.
Bize iyi insanlar olarak tanıtılan Paul ve Arap mücahitleri kötülere nazaran daha detaylı işleniyor. Onları daha bir anlıyorsunuz. Stilgar ve Javier Bardem'in üstün performansı inanç konseptinin nasıl beslendiğine dair güzel bir bakış açısı sunuyor. Zaten bu film büyük oranda Mesih anlatısının merkezine yerleştirip sıradan birinin nasıl ilahlaştırıldığını ve nasıl bir din kahramanına dönüştüğünün öyküsünü göstere göstere anlatıyor. Anne Jessica'yı bir çeşit Meryem Ana olarak konumlandırıp inanmak isteyenleri korku ve yalanlarla nasıl manipüle ettiğine an ve an şahit oluyoruz. Bu manipülasyonun çok kollu olduğunu ve işin ucunun Paul'a kadar ulaştığını da fark ederken kendi içimizde bir dehşete düşüyoruz. Rebecca Ferguson belki de filmin yegane gri karakterini oynayan aşırı ikna edici bir performans gösteriyor. 2025 Oscar'ları için en iyi kadın adaylığı bekliyorum kendisinden. Paul Atreides'in de inanç meselesinin ana öznesi olması, bir inanmayandan halkın beklediği değil de ihtiyacı olan Mesih'e dönüşümünün hikayesi olabilecek en organik şekilde verilmiş. Zaman içerisinde geliştirdiği Mesih kompleksi yüzünden kendine olan yabancılaşması ve bu işin sonunda Chani'yi bile göremeyecek kadar kendisini davasına adaması gibi unsurlar bir hayli tanıdık. Biz bu filmde baya baya bir liderin yaratılış hikayesini izliyoruz aslında. Bu anlatı yaratılırken peygamberler tarihinden de bir hayli beslenilmiş doğal olarak. Ben biraz Arabistanlı Lawrence filminden de parçalar gördüğümü söyleyebilirim. Özellikle Paul'un Fremen kabilelerini tek bir ülke etrafında toplaması gibi unsurlar bir hayli paralellik gösteriyordu. Umudunu kaybetmiş toplumların inancı olan bağımlılıklarının manipülatif ve zeki insanlar tarafından nasıl orantısız bir güce dönüştürüldüğüne de ilk elden şahit olmaktayız. Zaten Türkiye'de yaşayan birileri için yeterince tanıdık olaylar bunlar. Paul'dan bahsettim ama Timothy çocuğun oyunculuğu da şahaneydi. Bu arada ben kendisini pek sevmem. Nepotizmin bayrak taşıyanıdır kendisi ve bugün bulunduğu duruma biraz hile hurdayla gelmiştir. Ama bu anlattıklarım zaten Paul'un ta kendisi. O yüzden bu karakteri çok iyi anladığını ve ona dönüştüğünü net bir şekilde ifade edebilirim. Chani karakteri ise burada mantığı temsilen Fremenlerin içerisinde var oluyor. Romanlarda bu durum bundan çok daha farklıydı. Aslında burada karakter edilgen bir halden etken bir hale getirildiği için en güzel değişiklik olmuş diyebilirim. Zaten Zendaya da çok yetenekli bir oyuncu ve karakterin o sarkastik olduğu kadar şefkatli halini çok iyi kotarmış. Bu karakterin başta bir inanmayan olarak olayları seyretmesi, ancak Paul'a duyduğu hislerin ideallerinin önüne geçmesi ve bir noktada kültürel gayeleriyle Paul'un ülküsünün kesişmesi gibi unsurlardan karakter devamlı bir yerlere çekiliyor. Ancak o bununla devamlı bir savaş halinde ve ne olursa olsun mantığın sesini temsil etmeye de devam ediyor. Paul'un onun yerine prensesi tercih etmesi o hayal kırıklığının sonuçlarını da 3. filmde bir hayli göreceğiz gibi duruyor. Prenses Irulan, İmparator Padişah Shaddam film için yeni karakterler. Shaddam'ı zaten efsane Christopher Walken canlandırıyor. Kendisine çok bir rol düşmemiş. Büyük oranda oyuncu karizmasıyla meseleyi götürmüş. Öteki tarafından Irulan'a çok daha manipülatif ve olayları dışarıdan gözlemleyen rasyonel bir göz olarak yaklaşılmış. Florence Pugh'a da ekstra bir rol düşmüyor. Ancak karakterin anlattıkları tıpkı romanlarda olduğu gibi seyirciye bir şeyler anlatması konusunda bir hayli yardımcı oluyor.
Bu film bu kadar şey anlatıyor muydu gerçekten diye sorabilirsiniz pekala.
But the darkest of them all may remain.
Ve biraz zorluyorum gibi algılanabilir. Ama ben tamamen bariz görülen ve ima edilen şeylerden bahsediyorum.
The end of House Atreides.
Romanın da en başından beri kurmaya çalıştığı Mesih anlatısı da buna hizmet ediyordu zaten. İnanç sistemleri ihtiyacı olan toplumlarda yeşeren şeyler. Bir gerçek de şu ki zeki olan her daim ortalama olanları gütme gayesiyle inanç duygusunu manipüle edebiliyor. Ve bir noktada size görmek ve duymak istediklerinizi sunabiliyor. Liderleri biz o hale getiriyoruz kuşkusuz. Biz gözümüzde onlara bir imaj çiziyoruz ve o imajı inanarak yolundan gidiyoruz. Bu bir politik lider için de geçerli, dini lider için de. Mantık aynı. Ve bu roman ve film bunu olabilecek en çıplak ve detaylı haliyle anlatmaya çalışıyor diyebilirim.
What if Paul Atreides were still alive?
Bu açıdan romanın sahip olduğu birçok detayın da kurban edildiği söylenebilir. Ama sinema yapısı itibariyle böyle bir anlatıyı kaldırabilecek, hatta onu size zihninizde büyüttüğünüz ölçeklerde gösterebilecek bir şey.
Have you ever had a dream about your
Ve Denis abimiz bunu Çağrı, Arabistan Lawless, hatta ilk Star Wars filminin başardığı ölçeklerde gerçekleştiriyor. Üstelik bunu tamamen kendi hikaye anlatım metotlarıyla yaptığı için ayrı bir takdiri hak ediyor. Filmin Greig Fraser imzalı sinematografisi daha karanlık tonları ile kendini ilk filmden ayırıyor. Bu sefer çok daha dinamik ve çarpıcı görseller var. Görüntü yönetmenlerinin sinema eseri yaratımındaki etkisini belki küçümsüyoruz. Ama Denisvilleneuve ile birlikte bu filmde başardıkları şeyler nesilden nesile anlatılmaya devam edilecek.
You never lose people. We gave them something to hope for.
Benzer şekilde filmin sesi kullanma şekli de izleyici deneyimi olarak sizi olayların ön sıradan bir şahidiymiş gibi hissettirebiliyor. Hans Zimmer'ın müzikleri ilk filme göre daha sönük gibi dursa da finale doğru şaha kalkıyor ve müzisyene yeni bir Oscar'ın daha kapılarını açıyor diyebiliriz sanırım. Bunlar dışında sanat departmanının başarısı da filmciliğin ne seviye bir takım işi olduğunu ve bunu yöneten o maestroyu da gözümüzde bir hayli büyütüyor. Jodorowsky's Dune filminin sanat çalışmalarından bir hayli ilham alınıyor burada. Ben bunu da çok değerli buluyorum ve bu filmin bu şekilde onun asla tamamlanamayan filminden de bir parça gösterdiğine inanıyorum. Sonuç olarak daha üzerine çokça konuşulacak aşırı doyurucu bir Mesih anlatısı ile karşı karşıyayız. Sinemanın bu ölçekte filmlere daha çok ihtiyacı var. Filmin 3. filme bağlanacak çok iyi bir yerde bıraktığını ve vaat ettiği çoğu şeyi karşıladığına inanmaktayım. Ama yine de bu filmin sinema tarihindeki yerini anlamak için kafamızda biraz demlenmesini ve ne olacağını görmeyi beraber deneyimlemekte fayda var. Sinemaya doyacağımız 2024 senesine de zirve bir noktadan başlamış olduk. Umarım düşüşü az, çıkışı çok olan bir sene geçiririz. Aykırı ve hoşça kalın sinefil dostlarım.